Merhabalar, nasılsınız? Ay ben de ne yapayım, kahve içiyorum ya. Bir arkadaşım gelecekti, Lubunya arkadaşım gelecekti. Ben biliyorsunuz yani pek fazla lalilerle görüşmüyorum çünkü onlar benimle görüşmüyor. E ben de mecbur onlarla görüşmüyorum. Kimle görüştüysem darbe yedim. Kime selam dediysem Allah sana ne diyeyim dedi. O yüzden gerek yok efendim yani onlarla görüşmeye. Merhaba Sezgin, Zerin, Sezgin. Bu çocuğu el sallayayım size değil mi şöyle? Hı, evet. Evet, eski yani eski bir arkadaşım efendim. Ee, o gelecek. Onu bekliyorum. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim. Şerefler verdiniz. Zerin sıfır altmış altı hoş geldin canım. Fır fır TikTok, fır fır TikTok. Az önce gene iki tane video çektim TikTok'a. Yabancı dille. Ben de şeyden geliyorum, karate kursundan geliyorum. Günde bir saat şey alıyorum ya. Cumartesi pazar kapalı. Bugün de pazartesi gittim bir saat karate kursu aldım. Geldim. Kahve yaptım. Nesco içiyorum. İyiyim e, Sezgin, sen nasılsın? Hayatım e, biliyorsunuz yani açıklama yapmama gerek var mı acaba? Tekerrür yapmama gerek var mı? Dur şunu şöyle biraz ileriye alayım. Ha, yorumları göreyim şöyle. Ha. Evet, Hande gelmiş. Sosyete Hande. Hoş geldin kız. Batoliça. Afiyet olsun. Az solistim demiş. Teşekkür ediyorum canım benim bir tane. Kardımle de bule. Ben o şansı zaten gerekli konsolosluk, konsolosluklara vermişim. On, o, bana ondan bahsetmeyin. Star hoş geldin canım. Oski. Aa, doktorumun soyadı Oski. Çok severim doktorumu. Ama kasap Harun'da ağzına kıyılaşayım. Adı üstünde kasap. Karateyi öğren, dövmek, e, yani karate tabii ki. Yani.
Karate var, karate, karate var, karate. Oyna çocuğum, topunu buldun mu yavrum? Ha? Piyasada bir sürü mahlukat top var, Bestami. Onlardan sana almayacağım. Kendi topunla oyna. Bak Babişkon da Hollanda'dan kaç tane top aldı, getiriyor sana. Evet, buradan Cansel Akman'a da Emir Ulusoy'a da selamlar olsun efendim. Ee, çocuklarıma top talep ediyorum, rica ediyorum. Top, oyuncak. Oyuncak efendim. Bir de ödül kemiğini çok sevdiler bu arada. Ee, yani tekrarını e, rica edeceğim efendim. Rica edeceğim çocuklarım adına. Çünkü ağızları var, dilleri yok. Ee, yaş mama da aynı keza. Evet. Bir tanesini alıyorum, e, ikiye bölüyorum. İki kaba yiyorlar. Yani. E Allah razı olsun hem Emir Ulusoy hem Cansel Akman'dan bir de Günnur'dan. Tüm gerçek hayvanseverler diyeceğim ama sadece bunlardan geliyor hayvanlara, köpeklere. Başka kimseden gelmiyor. Birisi de beni kandırmış. Sibel abla köpeklerine mama göndereceğim demiş. Adresini ver. Ben de WhatsApp'tan adresimi yazdım. Ondan sonra iki gün sonra kargo geldi. Kargonun içinden çıkan yumoş. Yumoş. Vernel. Dalga geçer gibi. O da işime yaradı da hani insan hani böyle yalan konuşunca ben sevmiyorum. Köpeklerine mama gönder. Ben iştahla bekliyoruz böyle hani şey e, ne derler? E, valla şey Manisa'dan birisi, Manisa'dan bir bayan. Bekliyoruz yani böyle. Ondan sonra e, çocuklar işte Aruşka ile Bestami kolinin e, şey kargodan gelen kolinin şeyine böyle kokluyorlar, ediyorlar. Seviniyoruz. Açacağım böyle. Bir açtım ki ne yumoş. Ya bu kadar da olmaz yani. Gönderiyorsan tamam ben yumoş gönderiyorum de. E, ne için böyle bir şey yapıyorsun? Yani çocuklar ağzı var dilleri yok. Gerçekten yakıştıramadım Manisa'daki hanımefendiye. Efendim, efendim. Evet. Evet, neredesin? Hı. Bir dakika canım, bir dakika dur. Ocağın altı yanık kalmış da onu söndüreyim dur. Bir dakika. Ha. Canım ben Sokullu'dayım. Ön taksiden orada oturuyorum. Tek kalıyorum. Ev müsait. Yüz elli verirsin. Birkaç tane de bira almak istersen alırsın. Almak istemezsen almazsın.
Çıkar gelir. Güzelce oturur muhabbet ederiz, konuşuruz, birbirlerimizi tatmin ederiz. Ben aktif pasif. İşine mi gelmedi? Ha tamam. Tamam. Tamam görüşürüz. Hayır beyefendi, o gazinoda çıkmak istemiyorum. Çünkü tam olarak pandemiden dolayı e, şey oldu. E, yani e, dokuzda kapanıyor. <laughs> Yani Adıyaman'a gelemem efendim. Adıyaman'a gelemem. Hadi bay bay. Aa, Adıyaman'da kazinosu varmış efendim. <laughs> Ay ne yapayım, burada penisleşemedim. Ne yapayım? Ay köründen dedim ki ne ocağa. <laughs> Nerede? Sesim duyuldu mu? Ta oraya gittim ama. <laughs> Ay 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 ay. E, ne yapacaksın hayatım, ne yapacaksın işte. <laughs> Arkadaşlar sadece siz izlemiyorsunuz ki ne yani, beni takip edenler. Bu video YouTube'ya atılıyor, oradan da izleniyor yani. <laughs> Hepsi duyuldu. Az solist. <laughs> E ne yapalım efendim, ne yapalım? Yani başıma türban takayım da e, şey mi yapayım? E, e, namuslu rollerine mi gireyim? Kelavız yani, lali yüz. <laughs> Ay nerede kalmıştık? Hatırlatın da. Vallahi bilmiyorum hayatım. Ee, nerede kalmıştık? Evet, bir arkadaşım gelecek demişti. Ee, ondan sonra e, çok eski bir arkadaşım. Hatta bu evimde, şu an ikamet ettiğim evde de yaklaşık belki bir altı yedi sene birlikte ee, kaldık. Lubunya arkadaşım geliyor. Ee, üçe doğru geleceğim dedi. Bir kuaföre gideyim, saçıma fön çektireyim dedi. Geliyorum Sibel anne, Sibel abla dedi. Tamam kızım dedim, gel dedim. Ondan sonra geldiğinde canlı yayın açarız tabii.
Şeye üzgünüm ya, e, başvuru yaptım. E, ondan sonra stüdyoda biliyorsunuz okuduğum bir e, Nem Kaldı şarkım vardı benim, türküm anonim. Mahsuni Şerif'e ait. E, neydi o şarkının başı? Parsel parsel eylemişler dünyayı diye bir e, anonim türkü okumuştum. YouTube'ya attım. Ondan sonra YouTube onu kaldırdı. E, ben de itiraz ettim. Demek ki şu an kanalım inceleme aşamasında. İnceleniyor zaten, ben biliyorum. Bir hafta on gündür inceleniyor yani sekiz gün oldu işte, bir hafta diyelim. E, kaldırdı. E, dedim ki yani o şarkı okuyan benim. E, ondan sonra e, yani tekrar dedim, hani itiraz ettim. E, Sema hoş geldin canım İzmir'e. İzmir'e selamlar olsun. Sema da benim çok eski arkadaşım buradan Ankara'dan efendim. Çok çok yıllara dayanır. Yıllara dayanır. Çok severim kendisini hanımefendi. Dört dörtlük bir lali. Ondan sonra e, itiraz ettim. E, özür dilerim. E, özür dileriz Sibel Hanım, şey Sibel Baysal. E, nem kaldı videonuz tekrar yüklendi diye. E, yani yüklediler efendim. Sema sen ne yapıyorsun? Ee, Adana'da yağmur yağıyormuş. Kız kardeşimle şimdi konuştum da. İzmir nasıl? Havalar nasıl Sema? Yağmur falan var mı canım? Ha şeyi e, YouTube'dan konu açıldı bak unuttum. E, tabii başvuru şu anda inceleniyor. Birinci adım kabul edildi. İkinci adım e, e, devam ediyor. Üçüncü adım da e, kabul edildi. E, yani seni seviyorum abla demiş Jingolivili. Jingolivili. Evet yani istiyorum, çok istiyorum. Gerçekten e, reklam almayı istiyorum. Ha reklam alıp da sanki e, çok mu fazla kazanacağım? Hayır, TikTok'ta zaten götürüyorum işi. Ama şu anda az götürüyorum, video başına götürüyorum. Canlı yayınım açılırsa oho! O zaman işte dolarlık Sibel Baysal çıkacak. Ee, fazlasında da gözüm yok. Karnım doysun, köpeklerim doysun, elektriğim, suyum ödensin, doğalgazım zaten destek de geliyor. Allah razı olsun gene Günnur'dan. Ya Günnur olmasa bir şey soracağım size ya. Yaklaşık iki yıldır ben Günnur'la beraberim.
Günnur'dan önce e, hangi bir lubunya bana bir çeyrek ekmek verdi veya yağmurlu havada bir bardak su verdi? Ha? Ben cezaevinden çıktığımda dolandırıcı e, olan pislik eşim, e, demeyeceğim artık mahlukat diyeceğim. Evimi kiraya vermiş yabancılara. Ondan sonra kontrat yapmışlar. Sahte kontrat. Şu anda dava sürüyor zaten. E, akabinde zaten da, tazminat davasını zaten mahkemede talep ettim. Yani beklemeye gerek yok. Bu evimi kiraya vermiş. Ben kalktım e, e, emniyete gittim. Geldim e, e, elimdeki anahtarla açamadım. E, çilingirle değiştirmişler. Kiraya verilmiş yani sahte kontratla. Ondan sonra ben de emniyete gittim. Üstümde de beş kuruş para yok yani. Cezaevinden çıkmışım. O kadar mağdur durumdayım. Ee, sağ olsun emniyet mensuplarındaki e, görevliler aralarında para topladılar. Çilingirci yönlendirdiler. Beni de e, çilingircinin arabasıyla eve geldik buraya. Kapıyı açtık. Girdim. Çok yorgundum. Yine Sincan'da yatmıştım. Ondan sonra eve geldim. Şey, kapıyı açtım, eve girdim. Biraz dedim yatayım dinleneyim dedim. Aa, bir de baktım ki anahtar oynuyor böyle kapıda. Bir kalktım dedim ki kimsiniz beyefendi dedim. Asıl sen kimsin dedi bana. Yaşlı bir moruk. Bura benim evim dedi. Nasıl senin evin oluyor ya? Benim adım Sibel Baysal, bu ev bana ait dedim. Ben cezaevindeydim dedim. Çıktım dedim, evime geldim. Sen ne hakla dedim burası benim evim diye iddia ediyorsun. E ben diyor bunu sahtekar dolandırıcı dediğim işte bahsettiğim Laçon, Laçon'dan, e, eski Laçon'dan ki, kira kontratı yapmışlar aralarında. Ondan sonra neyse savcılığa, mavcılığa suç duyurusunda falan bulundum. Baktım ki eve tekrar giremiyorum. Arada ortada kontrat var. Kontratı, kontratta benim imzam yok. İmzanın kriminale gidip araştırılması bayağı biraz geç sürdü. Öyle olunca e, birkaç tane lubunya vardı. Gittim kapılarını çaldım. Beni gördüler, evlerine almadılar. Bir tane lubunya kapıyı açtı. Ağlayarak dedim ki böyle böyle durumu anlattım. Beni yine evine almadılar. Süründüm. Gittim Ankara Hastanesi'nin banklarında yattım. iki üç gün. Baktım o da olmuyor. Bindim otobüse, çektim Adana'ya gittim. Bacıma, abilerime. Abilerim bana bakmadı. Bacım baktı bana. Bir de rahmetli annem baktı. Bu arada tüm ölen annelerimize, babalarımıza Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatırsın. Düşmanlarımın mezarına da babilofluktırayım. Ondan sonra gittim e, orada kaldım. Bir iki ay orada kaldım. Ondan sonra en son abim demiş ki ne artık e, anneme al şu otobüs bilet parasını Naştat gitsin, nereye gidiyorsa gitsin demiş. Yani bundan dolayı çok çektim. Çok çektim ama şu an dava sürüyor. Hem e, o dolandırıcı eşimi, eski eşimi hem de e, o adamı. Çünkü elimden zorla senet de aldılar. Ver bana senedi dedi. Ben dedi buradan çıkacağım dedi. O zaman sen dedim kiraya kim verdiyse senden parayı kim aldıysa git ondan al dedim. Ondan sonra e, tabii ki başka çarem yok çünkü bir tane evim var yani. Önce Allah sonra bir tane evim var. İcralık da olsa oturuyorum. Ee, zorla benden senet aldı. bir milyar altı yüz bin T L para aldı. Bunların hepsini mahkemeye sundum. En ağır cezada yargılanıyorlar. Yani neler geldi başıma neler. O yüzden Lubunyalara güven yok. Vallahi billahi yok. Yeter ki düşme. Düşme. Tutmazlar bunu bilesin. Düşme. Bir darbede sen yersin. Düşme. Yani o yüzden aman aman aman. Aman. Ya dışarıda kalan bir lalü. Hiçbir lalü kapısını açmadı bana. Ankara Hastanesi'nin e, şeylerinde yattım, banklarında yattım üç gün. Sonra otobüse bindim. Param yok, otobüse yalvardım, yakardım. Abicim dedim, param yok dedim. Beni dedim Adana'ya gideceğim dedim. Çok mağdur durumdayım. Geç abla geç dedi. O şekilde gittim. Ya. Yani evet onu anlatmaya çalışıyorum ve anlattım. Çok da güzel ifade ettim. Evet. Lalüler şöyle düşünüyor. Acaba kim ölecek? Kim vurulacak? Entrika peşindeler. Kim hangi arabaya binecek? Kim hangi evi alacak? Veya kirada oturan bir lubunya elektriğini, suyunu, kirasını ödeyebilecek mi? Bunların peşindeler. Ellerine ne geçiyor anlamıyorum. Fesatlık, hainlik ve iç güdü, nefret kusucu. İşte lubunyaların içerisinde her zaman söylüyorum ya, ne gelirse başımıza lubunyalardan geliyor. Yabancıdan bir şey gelmez.
Yabancıdan bir şey gelmez. Yabancıdan bir şey gelse dahi iki üç günde bir unutursun. Sana aldı bir tokat mı attı bir yabancı birisi? iki üç günde unutursun. Nasıl olsa yabancı dersin. Ama Lubunya madem kader arkadaşı diye nitelendiriyorsunuz ya, lafa gelince entrikalarla karışık. Ha, onlardan darbe yediğin zaman da o zaman hayatın boyunca unutamıyorsun ve onun tram, tramvaylarını hala her an, her saniye yaşayabiliyorsun. Ve de yaşıyorsun. Emin olun buna. Benim başıma Ankara'da iki olay geldi. Asla unutmam. Ve davamın arkasındayım. Dünkü yayınımda da söyledim. Bin trilyon şey, bir, bir trilyon değil, kat trilyon verseler, önüme kırmızı halılar serseler, davamın arkasındayım. Davamdan vazgeçersem namerdim. Yani. Yapın. Nasıl laçolar lubunyaları ezikliyorlar, lubunyaları katliam ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. E, öyle o tür e, madi şillaçolara baş edebiliyorsanız edemezsiniz çünkü onlar da sizin elemanlarınız. Siz şirket halindesiniz. Bir şirket kurmuşsunuz. Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir, Adana, Mersin bu şekilde şirketle, şirketin adı da e, Lalü Çeteleşi, çeteleşen şirket. Yani acıma duygunuz yok. Merhametiniz yok. Merhametiniz olmuş olsa zaten on altı on yedi yaşındaki lalüleri kolye naşlatmazsınız. Bir insan ne yaparsa yapsın vicdan lazım. Hiç mi vicdanı yok? Şu kadar vicdan, vicdan bile olsa o da o bile kafi. İlerleyen zamanda şu kadar olan vicdan o fazlalaşır. Ama sizde nerede? Gün geçtikçe nefret kusuyorsunuz. Acaba kim ölecek? Kim geberecek? Kimin gözüne kezzap atılacak? Kimin yüzüne kezzap atılacak? Hangi biri kendini asacak? Hangi birisi intihar edecek? Onun peşindesiniz. Gözde Bal'ın dediği gibi. Ya entrikalarla dolusunuz. Reklam, reklam, reklam. Ne reklam ayol? Ölünün reklamı mı olur? Kalktınız. İstanbul'da Yıldız denilen bir tane lalü öldü. Ta İsviçre'den Sidikli diye nitelendirdiğim kişi geldi. Kelaynak'la birlikte e, gittiler. Daha cenaze evden kalkmadan e, merhumenin eşyalarını çaldılar.
Tabii gömüp geldikten sonra eve. Ondan sonra Taner Duman bir video çekiyor. Video Allah Allah bir milyon izleniyor. bir milyon. Bir saatte video yok oldu. Alamadım videoyu. Alamadım. Almış o kelaynak sırtına çuvalla o ölen yıldızın, merhumenin eşyalarını. Öteki kapkaçıkları almış. Öteki yani arkadaşım kadın ölmüş. Cenaze orada Fatiha okuyacağınıza neden ölü soygunculuğu yapıyorsunuz? Ayıp ayıp. Hiç mi gözünüz doymuyor? Bir tane de Sevcan vardı. Adıyamanlı. İstanbul'da. E, trilyonluk Lubunya. Ben sene kaçtı? Sene doksan dokuz iki binde bir estetik ameliyatı için İstanbul'a gittim işte. Ee, orada şeyin evinde tanıdım ben bunu. Bu Esmeray var şu an İzmir'de. Ee, Kelaynak diyor ya benim annem işte beni ezdi mezdi. Yayınlarında iki tane üç tane ekstra içtikten sonra derdini anlatıyor ya. Ha, ondan dolayı e, şey onun evine gitmiştim. O da e, orada tanıdım ben Sevcan'ı. O Adıyamanlı Sevcan'ı. Çok zengindi. O zaman böyle çarka çıkardı, para kazanırdı. Hep dolara yatırırdı. Dolara çevirirdi böyle. Ee, sonra e, çok zengindi. Çok şeyleri vardı. Ee, evleri, barkları bilmem ne. En son gözü doymadı Lubunya'nın. Ee, tekrar bir otobana çıkıyor. Otobanda da kamyonun tırın altında kalıyor. Bu olay yeni yani. O yüzden açgözlülük iyi değildir yani. Aç hırsız, hı- hırslık mı diyorlar, ne diyorlar? Hırslık iyi değil, aşırı hırslık iyi değil yani. <clears throat> Hayatım, Cansel'in yapmış olduğu bir şey iddia ediliyor. Fakat ben gözümle görmedim. Eğer o videoyu görseydim Cansel hakkında da burada yorum yapardım. İddialar dönüyor ortada. Cansel'in Yıldız'la alakası yok. Başka biriyle alakası varmış. Ama ben videoyu izlemedim. Ben videoyu izleseydim ona göre yorum yapardım. İzlemediğim için bana burada bok yemek düşer. Yani onun bunun ağzından duyup da kalkıp ben inanan bir e, kadın değilim. Mumya hoş geldin kraliçem. Hoş geldin canım benim. Nasılsın? Bir tanem. Elimde delil olur, kanıt olur, video olur, ses kaydı olur. Ona göre yayın açar, <clears throat> anlatırım, yorum yaparım. Ama dediğiniz gibi Cansel'in videosunu izlemedim, öyle bir şey görmedim. Bundan dolayı yoruma kapalıyım.
Canım benim. Canım benim. Nasılsın? İyi misin? Kraliçem benim, prensesim. Mumyam benim, canım benim, bir tanem. Valla iyiyim, ne yapayım? Ben de kahve yaptım, kahve içiyorum. Bir tane Lubunya arkadaşım var, çok eski. Daha önceden de bir ev arkadaşlığı yaptım bu evde. yedi sene mi ne öyle. Ondan sonra o gelecek işte. Kuaför dedi, bir fön çektireyim dedi. Sana geleceğim Sibel abla dedi. Ee, iyi dedim, hadi gel dedim. Ondan sonra geldiğinde de zaten e, gene yayın açarız, görürsünüz. Canım benim, çok teşekkür ediyorum Mumyacığım. Ben seni her zaman iyi görüyorum. Her zaman şık görüyorum bir tanem. Canım benim. Evet efendim, diyeceklerim bu kadar. Ee, arkadaşım zaten birazdan gelir herhalde. üçe kaç var? Bakmam lazım şöyle. Ee, üçe on var diyelim. on üç dakika. üç dakikayı sayma. on dakika de veya on beş dakika diyelim. on beş dakika. yirmi dakika sonra herhalde gelecek. Ee, ondan sonra tekrar yayın açarız. Bu arada e, rica edeceğim. E, yani e, YouTube kanalımın e, abonesi bini aştı diye abone e, ne derler ya, dilim sürçtü. E, abone o, olmamaz yani, abone olun. Abone olun yani. Hani demeyin bini aştı da kotayı aştı, kurtardı. Hayır, siz gene de abone olun. Rica edeceğim, abone olun yani. Evet canım. Yani hayat böyle işte. Hayat sürprizlerle dolu. Kimin eee, başına ne geleceği hiç belli olmaz. Eee, kurban olduğum Allah zaten her şeyi eee, görüyor. Kimin ne yaptığını, kimin kime, kime ne zulüm ettiğini, kimin eee, götünün yükseklerde olduğunu, kimin kimi hakir gördüğünü, aşağıladığını Yüce Rabbim görüyor. Umarım öbür dünyada da bizi hakir gören lubunyaların iki elimiz yakalarında olsun. Ama bizden önce ebedi kokuriye naşlasınlar. Özellikle benden önce. Yani.
Evet efendim, e, öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, bin aboneyi geçtim diye abone olma, e, olmamazlık etmeyin. Yani yapmayın. Abone olun yani. Heh. Abone olursanız sevinirim. Evet, şimdilik bu kadar efendim. Arkadaşım geldikten sonra tekrar yayın açacağız. Birlikte yine muhabbetimize devam edeceğiz. Saygı ve sevgilerimle efendim. Görüşmek üzere. Bye.